Şimdi çocuklarımızla ilgili. Anneler hep çocuklarının derslerinin iyi, arkadaşlarının iyi, söz tutması iyi olmasını ister. Dünyada böyle dört dörtlük bir evlat, dört dörtlük bir anne baba var mı? Bir defa bu istek yanlış. on altı yaşındaki çocuğun her dediğinizi yapmasını bekliyorsunuz. Siz bu yaş dönemini tanımıyorsunuz. Çocuk bunaldıkça agresifleşir, bunaldıkça saldırganlaşır, bunaldıkça uzaklaşır. Aranız açılır, aranız soğur. O zaman bizim doğru davranmamızın arkasında bir bilgilenme olmalı. Ergenlik döneminin ne özellik taşıdığını, hangi davranışların görülebileceğini, ben ne yaparsam o çocuğun davranışlarının sorunlu olmaktan çıkabileceğini ben bilmezsem neye göre davranacağım? Hem çocuklar hakkında bilgi sahibi olmuyoruz, hem beklentilerimiz çocuğun yaşına ve dönemine uygun değil, hem de çocuğun agresyonlarını, çocuğun tepkilerini, çocuğun yaramazlığı, size karşı saygısızlığı, size karşı söz dinlememezliği gibi etiketlerle gene kendimizi haklı çıkarıyoruz. Biz ne zaman kendimize bakacağız? Eşimizle sorunumuz olduğu zaman bakmıyoruz, çocuğumuz olduğu zaman bakmıyoruz. Biz kendimizi ne zaman düzelteceğiz? Ne zaman eksiklerimizi göreceğiz? Hani Allah'ın gözüne girecektik? Hani Allah, ey kulum burada iyi davrandın, aferin diyecekti. Bunu ne zaman yapacağız? İlimsiz marifet olmaz. Bilgisiz doğru davranış olmaz. Bilgisiz doğru düşünce olmaz. Bilgilenme demek bir konferans dinle, eve git, aynı şeylere devam et. Bir kitap oku, bu değil. Düzenli bir zihnimizi Allah'a uygun çalıştıracak bilgi donanımından söz ediyorum. Düzenli bir bilgilenmeden söz ediyorum. O kadar güzel yazarlar var, Allah hepsinden razı olsun. O kadar güzel yorumcular var, gazeteler var. Okuyacağız, başka seçenek yok. Bizim zihnimizin doğru çalışabilmesi için doğru bilgiye ihtiyaç var. Yanlış bilgi verirsek yanlış bilgiye göre çalışır. Ondan sonra da bizden çıkan yanlışların sorumlusu da gene biz oluruz. Bu akıl bilgilenmek için var. Size tavsiye ediyorum değerli kardeşlerim. Yaşınız kaç olursa olsun lütfen okuyun. Evde ben çok denedim, bunu başaran kaç kişi vardır bilmiyorum ama kaç kere çalışma başlattıysam yarım kaldı. Ya çocuk geldi, ya misafir geldi, ya bir telefon geldi, ya bir danışmanlık şu bu. Ama okula gittiğiniz zaman mecbur okula gidiyorsunuz. Mecbur sınava gidiyorsunuz. Kendinizi bir e, bilgilenme ya da kitap okuma konusunda mecbur hissediyorsunuz.
Ben okumaya devam edeceğim. Ben ömrüm oldukça, İnşallah yetmiş yaş civarında profesör olmak için çalışıyorum. Ama ondan sonra ne olurum bilmiyorum ama gene okumaya devam edeceğim. Çünkü benim zihnim Allah'ın bana verdiği bir emanettir. Onu paslandırma hakkım yok. Onun başkalarına zarar vermesini sağlama hakkım yok. Karışık bir cümle oldu ama bilgisiz bırakırsam o başkalarına zarar verir, bunu kastediyorum. Benim kendimi bilgisiz bırakarak başkalarına yanlış davranma lüksüm yok. Yaptıklarım benim amel defterime yazılıyor. Ve onların özür diliyorum ama yapmış oluyorum. Birine zarar veriyorum. Onu bir daha sil, geçmişin silgisi yok. Dolayısıyla ben doğru davranmayı hak ediyorum. Ben okul okumayı hak ediyorum. Kendimi doğru bilgiyle donatarak çocuklarıma, olduğu zaman inşallah torunlarıma, damatlarıma, gelinlerime ben insanca davranmak istiyorum. İnsanca davranmanın altyapısı Allah'ın bilgisini edinmektir. Çünkü sabır orada var, anlayış orada var, tahammül orada var yeri geldiği zaman, alttan alma orada var, olayı Allah'a bağlamak orada var. Psikolojinin böyle kanunları yok. Psikiyatrinin, psikoterapinin böyle kanunları yok. Onlar bir malzeme ama altta din olmalı. Çünkü insanı koruyan din, insanı koruyan Allah. Allahsız hiçbir çalışma olması gereken yere ulaşamaz. Mutlaka bir yerde tıkanır, mutlaka bir yerde tökezler, patinaj yapmaya devam eder. O yüzden de eğer hayatınız kaliteli gitsin istiyorsanız, o yüzden de eğer sizden sağlıklı ve doğru davranışlar başkalarına yansısın. Öyle güzel davranın ki insanlar bilgilenmenin ne kadar kıymetli bir şey olduğunu öğrensin. Öyle güzel davranın ki insanlar hep sizin fikirlerinizden istifade etmek istesinler. Öyle güzel davranın ki dünden bugün daha iyi, daha bilgilenmiş, daha ufku geniş, perspektifi geniş bir bakış açısına sahip olarak gününüzü geçirin. Çünkü ben bir saniye sonra ne olacağını bilmiyorum. Hayatta mıyım, değil miyim bilmiyorum. O yüzden de niyet hayır, akıbet hayır. Allah'ın gözüne girebilmek için Allah formülü veriyor. İlk ayette veriyor. Öğren diyor, oku diyor. Ve onunla amel et diyor. Ben sana onun kendisine benzemen için bir insan peygamber gönderdim diyor. Namazı ondan öğreniyoruz, orucu ondan öğreniyoruz, anlaşmayı ondan öğreniyoruz, danışmayı ondan öğreniyoruz.
Peygamber, Allah korusun, eğer gerekli olmasaydı Allah peygamber göndermezdi. Sadece Kur'an gönderirdi. Sizde kendisinden, hevasından konuşmayan, ne konuşursa Allah'tan konuşan bir insan peygamber gönderdim diyor Allahü Teala. Ona göre yaşayın diyor. E peygamberi bilmezsek kime göre yaşayacağız? Dizilerdeki karakterleri tanıdığımız kadar, size bir soru soruyorum. Peygamber Efendimiz'i tanıyor muyuz? Dizilerdeki karakterleri tanıdığımız kadar. Dizilerin ay ne oldu, ay o kızı kaçırdılar, hii, öteki onu yaraladı, ay bir iki eşinden ayrıldı, sevgilisinden ayrıldı. Bunu takip ettiğimiz zaman kadar Allah Resulü'nün hayatını, eşleriyle ilişkisini, dünya ile ilişkisini, mesajlarını, sahabe-i kiram nasıl yaşamış, hangi sorunları yaşamış, bugünümüze onları nasıl uyarlayabiliriz, bunlara bu konu bu kadar heyecanla takip ediyor muyuz? Etmiyoruz çünkü şu anda gündemde diziler var. Şu anda gündemde sosyal fenomen olmak var. Şu anda gündemde birilerini like'lamak var. Şu anda gündemde birilerini takip etmek var. Şaşırıyorum, parayla takipçi alıyor. Benim üç milyon takipçim var. Ne kazandın? Seni Allah'a mı yaklaştırdı? Ahlakını mı güzelleştirdi? Seni doğru bir insan mı yaptı? Telefonun başında geçirdiğin ömrün hesabını Allah'a nasıl vereceksin? Bunu bir bilen varsa bana söyleyebilir mi? Gerçekten ben bilmiyorum, bunu aklım almıyor benim. Telefonun başında, bilgisayarın başında oyunlarla, poker oyunlarıyla, kumar oyunlarıyla, onun bunun ne video çektiğini, ne özür dilerim ama ne saçma videolar var. O onu izliyor, arkasından bir daha arkasından. Ömrüm gidiyor benim ya. Telefonun içinde ömrümüz gidiyor. Allah sormayacak mı bunu? Çocuğumun hakkı var orada, eşimin hakkı var orada, benim hakkım var orada, dostlarım. Kimse kimseye arkadaşlık, dostluk yapmıyor. Niye vaktimiz yok? Niye telefon var? Böyle bir şey olabilir mi ya? Krizdeyiz biz, toplumsal krizdeyiz değerli kardeşlerim. Allah aşkına şu telefon e, bağımlılığından kurtulalım, şu internet bağımlılığından kurtulalım. O ne yapmış, o ne yapmış, o ne yapmış, bana ne ne yaptıysa ya, bana ne nereye gittiyse, bana ne ne giydiyse. Eşim beni ilgilendiriyor. Eşimin ne konuştuğu beni ilgilendiriyor. Çocuklarımın bugün ne yaptığı beni ilgilendiriyor. Ondan sonra telefonun içinde ömrümüz geçsin. Çocuğumuz alakasız bir kızla konuşuyor olsun. Oğlumuz alakasız bir kızımız, oğlumuz birileriyle konuşuyor olsun. Ya uyuşturucuya saplanmış olsun. Ondan sonra dizlerimizi dövmeye başlarız. Kızımız böyle oldu. Geç kaldın. Çocukken gönüllerini kazanacaktın. Çocukken dizinde oturtacaktın. Çocukken ona seni seviyorum, sen benim canımsın, var olduğun için benimle, be, be, e, var olmandan dolayı benim için anlamlısın diyecektik. Eleştir, aşağıla, azarla. Ondan sonra da çocuk senden soğuyunca bu çocuk yüzümüze bakmıyor. Niye baksın ki? Her tarafı iğne gibi bir elbise giymişsin. Çocuk sana dokundukça canı yanıyor. Kaçar insan. Ben olsam ben de kaçarım.
Kendinizi sevdirmek bir hak ediştir. Sevilecek şekilde, kendinizi sevdirecek şekilde davranırsınız, insanlar sizi sever. Ve sevgi değer gördüğü yere akar. Allah bizi en çok ailemizden soracak. Birinci sorumluluğumuz ailemiz. İşte kendimizi ailemizde yaptıklarımızla Allah'a beğendireceğiz. Allah'ın gözüne gireceğiz. Görücüye çıkıyoruz. Eşine nasıl davrandın? Eşini ne zaman mutlu ettin? Eşine en son ne zaman hediye aldın? Ne zaman sen ne kadar güzel bir kadınsın, seni çok seviyorum. Sen ne yakışıklı bir erkeksin. Benim gözümde dünyanın en değerli erkeğisin dediniz. Ne zaman? Başkalarına güzel sözlerimiz çok. Aile bireylerine yok. Allah bunu sorar. Şu anda huzursuzlukla bunun bedelini ödüyoruz. Huzursuzlukla, boşanmalarla bunun bedelini ödüyoruz. Bir Müslümanın hayatında bu kadar basit şeylerle tartışma olamaz. Onun daha büyük davaları olmalıydı. Onun daha büyük dertleri olmalıydı. Bugün Türkistan'da, bugün Suriye'de, bugün Filistin'de, bugün Kudüs'te olmadık işkenceler yok. Bizim daha büyük dertlerimiz olmalıydı. Bana şunu almadın, bana bunu almadın. Ne kadar sığ yaşıyoruz. Sen bana geçen sene şunu demiştin. Allah aşkına bodrum katta yaşamayalım. Allah bize terası işaret ediyor. Daha ufku geniş bir yerde yaşayalım. Terakki anlamında diyorum. Bilmeden terakki olmaz. Bilmeden oyun tabiriyle level atlayamazsınız. Bilmeden terakki edemezsiniz, edemeyiz. Bizim kendimizi ilim sahibi olacak şekilde bir yerlere monte etmemiz, zorla hayatımızın meşguliyetleri içerisinde ilim öğrenmeyi, kitap okumayı, internet gazeteleri okumayı, düşünmeyi, çocuklarımıza kitap okumayı sevdirmeyi hayata geçirmemiz lazım. Ömür geçiyor. Bir saniye sonra hayatta olmayabiliriz. Çocuğumun babası olmayabilir bir saniye sonra. Çocuğumun annesi olmayabilir. Bir saniye sonra çocuğum hayatta olmayabilir. Ben ne zaman dindar olacağım? Ben dindarım demekle dindar olunmuyor. Ailende nasılsa dindarlık odur. Onun bunun kadınlarını beğenerek, onun bunun erkeklerini beğenerek, surat asarak, birbirimize kavga ederek böyle Müslümanlık olmaz. Din ahlakı bu değil. Öğreneceğiz. Başka seçeneğimiz yok. Ya öğreneceğiz ya öğreneceğiz. Ya bu deveyi güdeceğiz ya bu deveyi güdeceğiz. Allah bize bu aklı boşuna vermedi. Bu ahlak örneği peygamberi boşuna vermedi sallallahu aleyhi ve sellem. Biz ona bakarak, ona bakarak hayatımızı güzelleştireceğiz. Değerli kardeşlerim, Azrail'i gördükten sonra pişman olmanın bir manası yok.
Pişman olmanın bir manası yok. Aklımızı kullanalım ve hemen başlayalım. Ya Rabbi bana hayırlı ilim kapıları nasip eyle. Ya Rabbi bana hayırlı öğrenmeler nasip eyle. Şu anda zihnimde, gönlümde ve hayatımda senin razı olmadığın ne varsa acilen bunlardan kurtulmak istiyorum. Bana yol göster, bana yöntem göster. Cebinizde ne varsa sadaka verin, kurban kestirin, secdede ağlayın, Allah'tan dua edin. Edelim hep beraber. Ölmeden önce insan olalım, insanı kamil olalım. Başka dünya yok. Başka hayat yok. Başka ömrümüz yok. Tek kullanımlık. Buraya geldiğimiz saat geçti. Servet, dünyanın servetini versek geçti. O zaman nasıl kullandığım yazılıyor. Ben oraya iyi şeyler yazdırmalıyım. Allah hesabı tek kişilik veriyor. Tek kişilik soruyor. Amel defteri tek kişilik, mezar tek kişilik. O yüzden de kendinizi Allah'a beğendirmeye bakın. Bunun yeri önce aile. Dışarıda herkes birbirine iyi. Estağfurullah beyefendi, rica ederim hanımefendi. Memnuniyetle herkes kibar, doğru, öyle de olalım. Ama evin içindekiler asıl önemli. Çünkü gerçek yüzümüzü biz evde ortaya çıkarıyoruz. Ev, dışarıda sosyal onaya ihtiyacımız oluyor. El ne der? Bir de bundan kurtulmalıyız. El ne der? Bana ne el ne derse desin. Ben doğru olduktan sonra ama. Ben doğru olacağım. İnsan gibi davranacağım. Allah'ı razı etmeyi önceleyeceğim. Ondan sonra el ne derse desin. El bugün bunu der, yarın onu der. Ben elin ağzını nasıl kapatacağım? Nasıl ne konuşmasını engelleyeceğim? Beni hiç el ilgilendirmez. Beni Allah ilgilendirir. Onun güzel Resulü ilgilendirir. Onun dışındakiler beni hiç kimse ilgilendirmez. Gerekirse dünyaya karşı tek bir Müslüman olarak ben kalsam bile, Ya Rabbi bu dini yaşatmak için ben varım diyebilecek kadar imanımızı güçlendirmek zorundayız. Bunu siz yapmasanız, ben yapmasam kimse yapmayacak. Bu dünyayı Müslümanlar yaşanılır hale getirecek.